Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yeni karakterim Frank geldi. Ben de karakterlerim Boz Işıklı, Buz Işık, Buz Işık Yılı, Shelly, Brock, Drelly, Colt, Bo, Dynamike, Edgar, Brelly, El Primo, Poco, Tick, Ems, Maple, Nita, Jessie, Frank, Jake, Angelo, Angelo pardon. Ve Cile, bu yeni geldi. Bu hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar ya. Şunu var geliştirerek de oynarım belki. Şimdi biz arkadaşlar ilk önce Edgar alak. Alak değil alalım pardon. Oğlum niye çıkıyor Brawl Stars'tan? Şöyle yeni etkinlikleri aç. Şimdi bundan Nakavata giriyoruz. Nakavat'tan başlıyoruz. <clears throat> Evet hadi. Baba Pro. Oğlum kaç tane Edgar? bir, iki, üç tane Edgar var. Edgar. Edgar değil Edgar oğlum. Daha söylemeyi bilmiyorsun Çınar. Bam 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 bunu bir karşılayalım burada. Bam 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 derken bam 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 olduk. Bunu yeneceğiz. Yenemeyeceğiz bence. Yenemeyeceğiz bunu bak. Piu. Piu. Arkadaş öleceğim. Öldüm ya oğlum. Deniyor. Omati Savaş An adı ne sen Angelo. Fırla fırla yavrum. Oyt. Oyt. Bam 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 bam. Piu piu. Piu piu piu. Of arkadaşlar bak yenileceğiz dedim. Tam orada davet edek. Bu da adına bakmayın. I D'sini zaten, ama zaten adına bakarak şey olmuyor ki.
Tamam. Ben de bu arada yeni bir şey var. Değiştir derseniz Tara, Mortis bence. Denedim. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazmışsınız mı? Şey işte. Hani anlatmıştım ya o gün arkadaşlar. Hangisi daha güçlü? Ben karar veremedim bak. Bu da güçlü, bu da güçlü, bu da güçlü. Yani Spike'ı da seviyorum. Çok seviyorum. Crow'u da seviyorum. Bayağı çok seviyorum. Leon'u da çok seviyorum. Bayağı seviyorum. Çok karar veremedim ya. Yorumlara yazsanız o videoda. İzlemeyenler izleyebilir. <clears throat> Şimdi Mortis'e bir bakak. Ben tam olarak Mortis bilmiyorum. <clears throat> Mortis. Ya Mortis böyle ha, biliyorum ya. Edgar'ın aynısı. Oğlum. Güzel mi tamam arkadaşlar, değil mi Mortis ya? Ne böyle şöyle. Bu da bunlar böyle kaçabiliyoruz. Tamam, Mortis aldık bir kere, kolay Mortis. Zaten Mortis'in Squidward hali de var. Sünger Bob'taki. Şimdi benim adım Musical Pro ben. Bulabilirsiniz buradan. Şuradan hemen buraya girek. Buradan ücretsiz. Musical Pro ben. Mu bir dakika. Musical Musical P büyük bileşik Pro ben. Aslında Pro bende de. Devam et. Bir dakika. Bir dakika. Yanlış mı yazdık? Musical Pro ben. Evet. Musical Pro ben. M U S I M. Bir dakika. U yok değil mi? Var. Arkadaşlar. Mu Si C Musical Pro ben. P Pro ben. Ben. Devam et. Ateş onayla. Şimdi ateşli Tamam. Mo Si Cal P Ro Ben. Tamamdır arkadaşlar. Bitti. Bu da arkadaşlar I D'me bakabilirsiniz. I D'm nerede oğlum benim? I D'm nerede benim? I D'm nerede benim? Siz görürsünüz burada I D'me bakarak beni da davet edebilirsiniz. Şimdi Tomar'a bir davet edek. Savaşıyor diyor Tomar. Tomişko. Tomiş. Şimdi buradan knockout evet arkadaş. <sighs> Bizde de var. Ne oldu ha? Ne oldu? Bizde de var. Bizde hem kılıççısı var. Peki kılıççısı nereden olduğunu bildiyseniz elinde kılıç var. Bam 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 geldim. Müzik al burada ben. Ya kardeşim görmedim sanki seni ya. Ya. Kendi de orada oğlum onlarda. <laughs> Must each upobin. Bam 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 bam. Zam dam. Kenji ben ne geliyorum lan senin yanına? Bam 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 bam. Davinson Sanchez. Bugün Galatasaray maçı var arkadaşlar. Hatayspor'la Galatasaray izlemeyi unutmayın. Kesinlikle Galatasaray yenecek. Victor, Victor Osimhen bir penaltı falan gelecek herhalde. Atacak onu. Nereden biliyorum diye sormayın, kafamdan atıyorum. <laughs> Nereden biliyorum diye sormayın, kafamdan atıyorum çünkü. Arkadaşlar hangi takımlısınız? Ben Fenerbahçeliyim. Bakın lütfen eziklemeyin ya. Olabilir arkadaşlar. Niye dalga geçiyorsak Galatasaraylar. Mesela Fenerbahçe'nin her şeyi var. Fenerbahçe'nin bilmem mesela basketbolu var. Galatasaray'ın yarısı var. Mesela bizim basketbolumuz var. Tenis sporu var. Ondan sonra ne bileyim böyle hani oynuyoruz ya. Böyle bir sağ küçük bir şey var böyle ipli ipli. Atıyoruz topları, ayak değmiyor. Voleybol işte, voleybolumuz var. Her şeyimiz var da var. O yüzden yani anladınız siz. Niye ezikliyorsunuz ki?
Şimdi bunu geliyor geliyor. Gel. Bir tane daha işte göstereceğim arkadaşlar. Grey. Tövbe estağfurullah. Grey. Ne olduğunu siz anladınız. Değil mi? Zaten anladınız siz ne olduğunu. G. Sonra Y koyun. G. Sonra Y. Bir de ortasına A. Ya da ortasına E. A, Y bilmiyorum. A, A, E. Bu efsane ne alaka ya? Bir dakika şunu denemek istiyorum. Bu efsane değil ki arkadaşlar. Eğitim alanı. Ha bu da evet destansı bu evet. Bir dakika niye farklı farklı şeyler veriyor? Bak farklı farklı oğlum ultiler veriyor arkadaşlar. Bak bak farklı farklı ultiler veriyor. Ulti diyorum. Silah sıkma şey işte oğlum. Bak bir tane büyük, bir tane orta, bir tane de küçük. Çok garip değil mi? Bir de osuruk bombası veriyor. Şunu ben öldüreyim. Oynuyor. Arkadaşlar ben burada kedi sesi çıkarabiliyorum. Burada arkadaş Emir diye bir arkadaşım var. Tamam, tanımıyorsanız Emir K R D G. Hatta siz direkt M R Hıyar yazık geçin. Oğlum bir dakika onun yeni adı neydi lan? Mini Craft kırı kırı kırı. Aa, dilim dönmüyor. Mini Craft kırı. Aa oğlum ne oldu lan? Ha Mini Craft Mini Craft kralı deyin. Siz o zaten çıkar. What is your name? I am thank you. Çakır çakır İngilizce. Hemen şöyle Maple değil. Frank'la da bir oynayalım hemen. <clears throat> Ne kadar rakip savaşçıları yok et. Bu da ağzımda çıkarıyorum. Diskotik. Bam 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 bam. Bam. Nasıl para ben? Maç bitti. Ve artı sekiz kazandık. Bir dakika, şu Mortis'e bir istek atacağım. Tebrikler diyek. Şunda da güzel oynadı çünkü. Bu da arkadaşlar bugün karne günüydü. Karneniz nasıl geldi lütfen yorumlara yazın. Bakın karşıda da hemen e, karşıda da aa, adını unuttum, hani bu müzik çalıyor ya. İşte bu. Adını unuttum oğlum, neydi bunun adı? Ha, Poco. Koyayım Nacı. Nacı. Bam bam bam. Oha, alttan vuruyorum lan. Bam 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 bam. Bam abla. Mortis. Bam. Tı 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 tı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha sonra yeni bir videoyla tekrardan görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.